Gaziantep'te müzik öğretmeni olan annesiyle birlikte piyano derslerine başlayan Elif Anastasia Çavdar, piyanoya ilgisiyle ve aldığı ödüllerle adından söz ettirmeye devam ediyor.
Piyano çalıyorum ve bayağı bir böyle e, besteci falan olmayı da düşünüyorum. Piyanoyu yedi yaşında başladım. Şu anda on yaşındayım. Yani bayağı da çalıyorum ve bu süreç içinde birincilik, ikincilik, üçüncülük bayağı bir ödülüm var. Annem piyano öğretmeni. Ben de eskiden annemle birlikte gidiyordum. Ondan sonra baktım benim de hevesim var, ben de çalmaya başladım. Gerçekten büyük yarışmacılar falan da var. Benden daha iyi olanlar da var. Birinci olabiliriz, ikinci olabiliriz. Gerçekten güzel ödüller de var. Mesela birincilik ödülü Elif Anastasia Çavdar dediğinde orada bir mutluluk geliyor yani. Her gün çalışıyorum. Yani müziğin sanki içinde bir hayat var gibi geliyor bana. Mesela bir tane bir parça çalsan o gerçekten bir hayatın bir günü gibi geliyor. Büyük besteciler, orkestralarla falan bir piyanistlik yapmak isterdim yani. Gülsün Onay, Fazıl Say gibi olmak isterdim yani. Sun Artist, yani İstanbul'da olan yarışmada B kategorisinde birincilik aldım. Ve Altın Nota, Danubia Talents gibi onlarda da birinci, birincilik oldu. Ve her zaman benim yanımda oluyor, seviyor. Teşekkür ederim yani. Bu üç yıl içerisinde gerçekten bayağı bir uğraştı benim için. Her yere götürdü falan. Bütün yarışmalara soktu beni ve her, hepsinde de birincilik alarak geldiğim için mutluyum.